Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Leke. Yepyeni bir Little Nightmares 2 bölümüyle karşınızdayım. Şimdi en son karşıdan buraya ışınlanmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Geçen bölümde arkadaşımızı kaçırdılar. Onu kurtarmaya gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Neler göreceğiz, neler öğreneceğiz. Bir dakika birden ölüyorduk galiba. Şunu tut. O ne? He. Abo. Bunları hipnoz etmiş. Buradan atlayayım. Allah düşüyoruz. Düşmedik lan. Tırman. Bundan girip ondan oraya çıkacağız. Tutun tutun. Nice. Bu ne? Ben bunu tutarım abi. Dur, bunu açmadan önce galiba geçmiş olsun. Tamam, bu geçmiş olsun buna. Tamamdır. Devam. Allah. Ha iyi. Ölmedik. En azından o güzel. Şuradan geçeyim mi? Tamam. Ben bunu açabiliyor muyum? Açamıyorum. Tabi.
Çek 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 çek, hızlı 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 hızlı. İşte bunları çekmemize gerek kalmıyordu yanımızda biri olunca. Ama aldılar götürdüler. Hayır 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 hayır, o değil o değil o değil o değil. Heh, tamam bu. Ne olur ne olmaz diye şey bekliyorum. Işınlanmayı bekleyeceğim. Burayı da geçtik. Işınlanma. Dur bir. Tamam, burası bizim geldiğimiz yer. Tamam da ne yapacağız başka? Yok. Burayı sökebiliyor muyum? Hayır. Aşağıda bir şey var mıydı başka? Bir tur daha aşağı gidelim bakalım ne var ne yok. Aha, buraya nereye? Buraya gideceğiz işte. Buraya nasıl gideceğiz? Şimdi buraya nasıl gideceğiz? Bunu bir daha kapatabiliyoruz mu? Evet. Dur bakayım. Şuraya bir oda gibi bir şey vardı. Ona bakmak istiyorum. Burada bir şey var mı? İtiliyor mu? İtilmiyor. Ona basılmıyor. Ya ne? Bir ışınlanayım. Bakalım. Direkt buraya atıyor. Direkt buraya atıyor. O zaman ne yapacağız? Bu şeyin üstüne atlamayı deneyeceğiz asansörün yine. Önceki bölümdeki gibi. Ölür müyüm böyle? He, aşağıdan vereceğiz.
Sonra ışınlanacağız direkt. Niye geçemedim ben orada? Ama ben niye geçemedim orada? Bir tur daha aynısını yapalım. Geçemedim çünkü delikten geçemedim. Dur bir dur. Hemen ışınlanmaya çalışıyor ya. Bu da televizyona değdiğimiz gibi. Aşağı giderken de yapabilirdik aynısını aslında. Neyse. Yukarı gelirken yapalım biz onu, deneyelim. Bir tur daha deneyelim. Zaten böyle geçilecek büyük ihtimalle burada. Işınlan. Hemen hemen ya. Ama böyle olmaz. Aşağı giderken yapalım o zaman. Aşağı, hayır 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 dur. Aşağıya giderken yapalım. Lan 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 lan. Hop. Merhabalar. Bu ne? Lazım mı? Değil galiba. Düşmez değil mi lan o üstten? <laughs> Tamam. Ha, düştü. Ha. Okey. Öldüm. Zıplayamadığım için öldüm. Sıkıntı yok. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Bu kez buradan zıplayacağım. Ha. Atlama sakın. Eyvah. Kabureyi almamız lazım oradaki. Peki buradan nasıl geçeceğim geri?
Oradaki kabloyu çıkarmayı denedim, o da olmuyor. Buradan direkt çekiyor mu ara? Yok, çekmiyor. Çekseydi buradan direkt kapatalım diyecektim. Harbiden çok zor ya. Şu yönlendirme olayı. Yandan bakıyoruz ya bir de. Alışamadım hala. Hadi geçmiş olsun. Bir leş daha aldık burada. <laughs> Taburemi alabilir miyim? Allah! Onların şeyi kapatabiliyor muyum ya ben? Yok, kapatamıyorum, çok uzak. Bana bir yanına dönerler valla. Şimdi burada elektrik var. Şuradan gidelim bakalım, burada ne var? Ha, burada da market arabası var. Bunu iterek aşağı götürebilir miyim acaba? Gerçi bunu aşağı götürsem nasıl şey yapacağım? Hadi ha gayret hadi. Heh. Galiba doğru bir şey yaptık. Karşıdaki televizyona ulaşacağız. Basabiliyoruz mu şuna? Tingetsin. Yok, basmıyor. Tüh ya. Burada ne var ki? Ben niye buraya geldik şimdi? Ha, yukarıdan dolanacağız. Şuradan. Karşıya, karşıdan da deliğe. Tutmadı galiba. Bir daha deneyelim. Heh.
Tamam. Buradan şalteri kapat. Elektrik gitti. Süresi falan mı var? Bilmiyorum ama koşacağım. Anlamadım. Buradan bir yere gidiş mi var? Yok. He. Gerçi... Evet. Alışveriş arabasının yerini değiştireceğiz. Karşıya atlayabilmek için. Sonra gidip şalteri tekrar açacağız. Böyle olur mu ki? Deneyelim. Deneme başarılı. Geri gidelim hemen. Şeye bakalım. Şalter açalım. Tamam. Bir saniye. Heh. Ben buraya atlayacağım. Daha demin buradan denedim. Yine buradan atlayacağım. Pat. Bundan gideceğiz. Heh. Tırmanamadım. Tamam. Aha. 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 Bunlar bana saldırır mı peki ben bunu kapatsam? Kaçalım da buraya kadar kaçalım da. Okey. Belli olmaz, bir anda bana dönerler oraya gitmek yerine. Televizyonu kırdım. Bunlar ya bana saldıracak ya da Burada televizyon var. Bir dakika gelin. Bak burada bayağı var. Aynen öyle. Hala geliyorsunuz mu oğlum? Televizyon var işte, bakın ya. Hadi bay bay. Güzel geçtik. Fırtına öncesi sessizlik. Aa! Aa! Gel, gel. Hayır. Yine tuttu. Ay ay. Aa, bu geliyor. He. Gelme lan. Niye bakıyorsun? Saldırmıyor. İnceliyor arkadaş. Hala kovalayacak mı o bizi yoksa geri döndü mü? Şimdiki boss daha güçlü diğerlerine göre. Sıkıntı. Çıkışa geldik yine. Bu boss bizi yer. Gelme lan. Bay bay. Zıpla. Hayır, tutunduk. Belki de otomatik tutunuyordu. Ben yine de bastım ne olur ne olmaz diye.
Allah gene geliyor. Kaç. Ya. Dayı beni bir salsana ya. Tutun lan şuraya. Abi alabilirsin beni bu arada. Yani böyle bir kontrol yok yani. Kenardan çıktım. Tutunmuyor. Bura değil. Bura değil. Şuradan. Gel hadi. Yani dümdüz mü çıkacağım? Ne istiyorsun ki yani? Ben dedim belki çıkmaz diye koltuğa atladım. Koltuktan çıkayım dedim. Oradan da çıkmadı. Galiba direkt zıplayacağım ya. Evet. Işınlanan adam. Gelme lan. Daha nereye kadar geleceksin acaba ya? Geldi. Tutma. Biraz daha erken bırakmam lazımmış kolu. Ben dedim yanda cam açık ya, herhalde oraya sallanacağız. O yüzden bırakmadıydım. O da olmuyormuş. Benim çar ne oldu oğlum? Benim çar galiba koşmuyor diyecektim ki koşmuyormuş da. Ha şimdi koşuyor. Shift'e bastım ama koşmamış daha demin. E bu buradan buraya ışınlanamayacak mı şimdi? Mantıksız bir olay. Adam ışınlana ışınlana geliyor arkamızdan. Buraya ışınlanamayacak mı şimdi? Neyse. Belki de çok uzak yerlere ışınlanamıyordur. Öldük mü lan? Yok, ölmemişiz. Bunu ne zaman öldüreceğiz amca? Konuşmayı unuttum yine bak. He, düzelmiş lan. Bendeymiş kontrol. Konuşmayı unuttum ya.
Hala yol gösteriyor, görüyor musun? Çizgi çizgi ama yine de yol gösteriyor. Şey, ne diyecektim? Daha demin konuşamadım ya. Bunu ne zaman öldürecektik acaba diyecektim. Konuşamadım o sırada da. Esniyordum. <laughs> Tırman. Bizim karakter yaralandı galiba. Yavaşladı bayağı. De basıyorum şu anda ama yavaş çıkıyor kendisinden dolayı. Aha. Oğlum çok hoş duruyor lan oyun. Aha. Bende değil şu an kontrol. He. Maskeyi çıkardık. Kese kağıdımızı çıkardık. O bize hiçbir şey yapamıyor ama o bize doğru geliyor. Aha. Oo. Yat aşağı. Yat. Biz ondan daha mı güçlüyüz lan? Gerçi biz de ışınlanabiliyoruz. Ondan aynı özelliğimiz ha. He tamam, burada kontrol bende oluyormuş. Soldan, sağdan, yukarıdan, aşağıdan. Yat. Yat aşağı. Sen misin beni öldürecek olan? Gel. Çok fena fight dönüyor. Galiba öldük ya. <laughs> Yo. Ne oluyor?
Aha. Yok ettik lan adamı. Ya da gitti ışınlanıp başka yere. Ya yok ettik ya da ışınlandı gitti. Aa bak, D'ye basınca bu taraf, A'ya basınca bu taraf, W'ye basınca ikisi de geliyor. Neyse devam. Aa, kuleyi kendimize çekiyoruz. Mouse'la çekiyormuşuz. Çek. Çek. Aynen. Kuleyi kendimize çektik. Ya da biz oraya ışınlandık aslında. Aha, mor mor ışıklar. En son bu mor ışığı televizyonda izlediydik, şeyde gördüydük. Adamı gördüğümüz zaman. Bakalım şimdi ne var orada? Aa, televizyona dokunduğumuzda gelen koridor. Ve müziğe bak. Dur, duyamıyorsunuzdur belki. Açayım. Tamam, çok fazla geldi. Yeter bu kadar <laughs> duydun. Böyle miydi, böyle mi? Neyse böyle dursun. Abo. O zaman bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik bye bye.